Retail Smart programında satış faturasının kaydedilmesi. Satış faturası modülüne girdikten sonra yeni fatura butonuna basarak fatura kayıt ekranına ulaşabiliriz. Ya da yine sağ tarafta bulunan yeni satış faturası oluştur butonuna tıklamayla da aynı yere ulaşabiliriz. Hangisini tercih ederseniz. Buradan ekran küçükse listeyi kapatıp açabiliriz. İstediğimiz ürünü tıklayarak satış listemize atarız. Buradan adetini işte 5 adet, fiyat da bu. Varsa herhangi bir açıklama onu yazabiliriz. Veyahut satırdaki bilgileri buradan değiştirebiliriz. Şu anda herhangi bir indirim uygulamadığımız için indirim gözükmüyor. Uygulayalım. Bir de indirim uygulayalım. TL olarak 2 lira indirim yaptık. İki ürünümüz vardı zaten. 2 lira da indirim yapılmış oldu. İşlem tarihi gireriz. Faturamızın seri numarası. Biz neyle başlarsak artı 1 olarak devam edecektir. Diyorum ki A serisi numara bu. Bir sonrakinde A ile başlayıp şu andaki yazdığımız numara artı 1 olarak devam edecektir. Varsa vade tarihi onu yazıyoruz. Yani geri dönüş tarihini onu yazıyoruz. Ardından biz bunu kime satıyoruz? Ramazan Sarı'ya. Kaydet dedik. Gördüğümüz gibi ilk satış faturamızı tamamladık. Çift tıklayarak herhangi bir değişiklik yapabiliriz. Satış faturalarının girme işlemi bu kadar.